Hepinize merhabalar. Bugün size Behiç Ak kitabından bahsetmek istiyorum. Kitabımızın adı Yaşasın Ç harfi kardeşliği. Kitabımız iki bin on üç yılın çocuk romanı olarak seçilmiştir. Aynı zamanda iki bin on dört Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Roman Ödülünü kazanmıştır. Böyle arkasında da Behiç Ak, e, Yaşasın Ç harfi karşıma yazmaktadır. Şimdi ben size okuyayım. Gülümseten öyküleri ve tombiş kitapları çok seven, sevilen sanatçı, yazar Behiç Ak günümüzde sosyal, sosyal medyanın yaşam, yaşamlarımıza, yaşamlarımızı nasıl değiştirdiğini anlatıyor. İnternet ortamındaki dostlukların ve tüketim çılgınlığının çocuk gözünde yorumlandığı kitapta soyadının sonuna eklediği bir harfin sanal kahramana dönüşen Ali'nin yeni kimliğinin kendinden bağımsızlaşmasını karşısındaki düşünce ve duygularını öne çıkartıyor. Öde, okul ödevini gerekli olunca arayıp tarasa da nüfus kağıdını bulamaz Ali. Yenisi için başvurulur. Böylece şaşırtıcı bir gerçek ortaya çıkar. Ali'nin soyadı kayıtlarda sonuna Ç eklenip Hoşgörüç olarak yazılmış yazılmıştır. Babası öfkeli Ali Ç harfinin pek memnundur. Babası öfkeli Ali ise Ç harfinden çok memnundur. Tek bir harf bambaşka biri yapacaktır. Onu ve işte sosyal medya paylaşım sitesinin ve de okulda Bay Ç olarak tanınmıştır bile. Ancak her şeyin tüketilip çöpe atıldığı bir dünyada Ali Hoşgörüç nasıl direkt direnecekti? Ee, kitabımız e, tam olarak yüz üç sayfadan olunmak, buluşmakta, olmaktadır. Şimdi kitabımızın herhangi bir sayfasını size gösterdiğimde böyle. Ne çok resim, ne çok resim var ne de fazla küçük yazıları var. Ben bu kitabı gayet beğendim. Anlatmamız gerekirse bir gün bir Ali var. Onun bir babası Rıza Bey var. Annesi de var, Ayla Hanım. Rıza Bey kendi dertlerini, kendi söylemesi gerektiklerini hep böyle kağıtlara yazıp böyle her yere yapıştıran biri. Ama onun dışında annesi suskun, öyle sorulmadığı sürece bir şeylerle konuşmayan. Aynı zamanda Rıza Bey arada böyle mutfağa girip kendi kendine bir şeyler yapar. Ayla Hanım da onu izler ama bir şey demez. Ali de onların bir çocuğudur. İşte bir gün e, Rıza Bey böyle kulağında çınlamalar hissediyor. Neden çınlıyor kulaklarım diyor. E, sonra Ali işte geliyor, e, benim nüfus kağıdım kayıp diyor. Sonra diyor işte anne, öğretmen hep bize soru soruyor ama ben onu ben sormak istiyorum. Ben soran kişi olmak istiyorum diyor. Sonra annesine soruyor işte, diyor ki köstebekler neden gelemez diyor. Annesi de diyor ki oradaki şişeler, yani cam şişeler, gazoz şişeleri yankı yapar. Bu sayede e, köstebekler korkar ve giderler diyor. Sonra buradan Rıza Bey hemen diyor ki benim göz kulaklarımın çınlamasının nedeni buymuş deme. Me, neden böyle diyor.
Aslında evde değilken çınlamazken eve gelince çınlıyor çünkü. Ardından e, işte Ali'nin nüfus kağıdını bulamayınca yeniden çıkarmaya gidiyorlar. E, bu arada bu sırada Ali'nin e, bu bu soruyu sorup da bulduğundan dolayı babası ona şeyini hediye ediyor, bilgisayarını. Sonra bilgisayarda Ali ünleşiyor işte. Onlar işte şeye gidiyorlar. Nüfus kağıdı yazdırmak için gidiyorlar nüfus müdürlüğüne. Gittikleri zaman e, oradaki adam tanıyor. Aa merhaba Ali Hoşgörü. İşte e, oğlum seni izliyordu, seni tanıyordu dedi. Sonra işte nüfus kağıdı istediler. Nüfus kağıdında ise bir Ç harfi vardı. O yüzden bu Ç'den babası hiç hoşlanmazken Ali Ç harfi kalsın bir şey olmaz dedi. Ertesi gün bilgisayardan ödevini yaparken ömürlü be- belleğinin ömrü bitti ve bellek gitti. Yani bellek gitti. Sonra belleği götürdüler onu tamirciye. Tamirci onun ömrünün bittiğini, geberdiğini söyledi. Ee, bu yüzden de işte onu artık bıraktım. Aynı zamanda dedesinin yetmişinci dedesinin e, çamaşır makinesinin yetmişinci yıl doğum gününü bile kutladılar. Ertesi gün okula gittiği zaman işte okulda herkes onu alkışlıyor, onu seviyor. E, herkes onunla konuşuyor. İşte öğretmen diyor ki arkadaşınızı alkışlayın, ona en iyi puanı vereceğim çünkü kendisi çok güzel bir şekilde ödevini yaptı. Ama Ali diyor ki ben ödevimi yapmadım. İçinden diyor tabii. Şimdi ödevimi yapıp öğretmene gönderdi diyor. Sonra öğretmen diyor ki arkadaşımızı tebrik edelim diyor. Ertesi günlerde Ali kaybolan bilgisayarının arıyor. Kayboluyor bu sırada bilgisayar. Aynı zamanda bilgisayar çalıyor bir tarafına. Böyle çamaşır makinesi de televizyonlar da bozuluyor. Böyle o zamanlar boş işler mühendisleri var. Onlar hep her şeyi bozuyorlar. Sonra işte herkes ona işte Ç harfiyle tanınıyor dünyada. Sonra bir gün Ümit Su geliyor, eskici eskici diye ona geliyor. O bakıyor ki onda bir tane işte e, bilgisayar var. Ay bilgisayar diyorum. Bilgisayarın aradığını söylüyor. Ümit Su da Bay Ç merhaba diyor. Her yeri arıyorlar ama yine de bulamıyorlar. En sonunda e, beraber bir yemeğe çağırıyor babası diyor. Bir yemeğe çağıralım diyor. Geldikleri zaman bütün herkes geliyor ve diyorlar ki neden Ç harfi yani? E, bu kadar önemli miydi bir Ç harfi? Sonra Ümit her ay sonra işte Ali her şeyi e, söylüyor herkese.
Onun dışında işte aslında ben Ç harfini istememeye başladım. Çünkü herkes bana Bay Ç diyordu. Tek bir kelime bile değil, tek bir harf diyordu. O yüzden buna sıkıldı. Ondan sonra amcası onunla kalanların, diğer kalanların e, onu bırakabileceğini söylüyor ve onunla diğer kalanlar onunla giderken araba bozuluyor ve diğerleri taksi çağırıp gidiyorlar. Amcası da e, evine giderken kapının bozulduğunu görüyor ve diyor ki ya şu boş işler mühendisleri neden böyle diyor ve kendisinin de olduğunu unutuyor tabii bu sahneler. Sonra kendinin olduğunu hatırlayınca yapacak bir şey yok diyor. Böyle bitiyor kitabımız. Ben bu kitabı gayet beğendim. Size de tavsiye ederim.